Adamların boğazındaki haram lokmayı anlatacağım size, haram lokmayı. Hani o meydana çıktıklarında, hani o meydana çıktıklarında ardan, namustan, ahlaktan bahsedenler var ya, yetim hakkı yediklerini ben size anlatacağım şimdi. Onlar var ya onlar, onlar var ya onlar, onlar, onların bu dünyada yatacak yeri yok. Bak ben size bir tanesini örnek vereyim. Ben size bir tanesini örnek vereyim. A K P Denizli Milletvekili var. A K P Denizli Milletvekili. Meclisten seslendim ona. Hala süre verdim, dinlemiyor. Dur daha. Ya adını söylemedim. Dur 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 dur. Dur daha dur. Gittiği yere kadar kovalayacağım onu. Adı Cahit Özkan. Cahit Özkan. A bunu var ya bunu bunu sokakta, yolda, nerede görürseniz yuhalayın onu. Ne yapmış biliyor musunuz? Bak ne yapmış. Devlet ona maaş vermiş, maaş. Devlet ona bir tane danışman tahsis etmiş. Devlet ona milletvekili diye bir tane şoför tahsis etmiş. Devlet ona bir tane sekreter tahsis etmiş. Yetmemiş biliyor musunuz? Yetmemiş. Hem cukkaları yutmuş, sonra da kalkmış benim personelimi yıllarca yanında çalıştırmış. Hem o çalıştırmış. Dur anlatayım bir daha, gerisi var. Turbun büyüğü heybede, dur da anlatacağım. Dur, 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 dur. Hem o çalıştırmış, hem o çalıştırmış. Üstüne bir de memur yapmışlar bu adamı. Abu makamda benden önce oturan da göz yummuş. Şimdi kim yetim hakkı yemiş? Kimin boğazından haram lokma geçmiş? Kim, kimin elinde kara, kimin bu şehrin garibanının, yetiminin vergisiyle biriken paraları kim peşkeş çekmiş? Cahit Özkan, gittiğin yere kadar kovalayacağım seni. Bak, bak sana, bak sana bir şans veriyorum, bak sana. Mecliste verdim bir şans, anlamadım verdiğim şansı. Bak bu Denizli halkı seni gittiğin yere kadar kovalar. Bak o aldığın maaş dört sene boyunca mı beş sene boyunca mı benim personelimi çalıştırdın ya. Aldığı maaşıyla vergisini getir bu belediye öde. Bak, bak o çalışanlar da gariban biliyor musunuz? Adam ne yapsın? Parasını kimin ödediğine bakmaz ki. Ama onlara da söyledim.
Şimdi daha gerisi var. Turbun büyüğü heybede. Şimdi bak bu belgeli. Bu belgeli adam yirmi dört saat mesai yapmış. Bir de diğer personelim var iki tane de. Onlarla da giderken kaza yapmış arabada bunu takip ederken. Fotoğrafçısı da benden olmuş. Bak bitti mi? Bak bunlar belgeli ha. Evine götürüp evinde temizliğini yaptırmışlar. Temizliğini. Evinde temizlikçisini, evinde temizlikçisini devlet memuru yapmışlar. Evinde donunu yıkayanı devlet memuru yapmış bunlar. Maaşını da bana ödettirmişler. Abu kuruma ödettirmişler.